Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Mescidlerin Temizliği bölümündeyiz. 6220. hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki kim mescitten insanlara rahatsızlık veren bir şey çıkarırsa Allah Teala Hazretleri ona cennette bir ev yapar. 6221. hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Mescitlere ilk defa kandil koyan Temimü'd-Dari'dir. Mescidi temiz tutmak lazım. Bir kere en başta kirletmemek lazım. Ve kirlenmişse temizlemek lazım. Şimdi diyeceksiniz ki mescitlerin artık görevlileri var. Bunun için kadrolu maaş alan elemanlar var. Onlar temizlik yapıyorlar. Ben bundan faydalanmam. Faydalanırsın arkadaşım. Bak bu niyetli ol. Mescitte yerde gördüğün birkaç böyle parça bir şey al. Dışarı çöpe at. İnşallah bunu yaparken de buna niyet edersek inşallah bundan biz de bir pay alırız. Velhamdülillah.